Vay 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 vay. Evet, hadi bakalım geçin yerinize. Herkes yerine geçsin. Evet. Haydi bakalım. Herkes yerine kuzular. Haydi bakalım. Evet can öğretmenlerim. Şimdi ne yapacağız? İletişimden bahsedeceğiz. İletişim önemli. Ben dili,sen dili, empatiden soru gelmiş. Onları ne yapacağız? Konuşacağız birazcık. Empati üzerinde kapı aralayıcı dil var. Evet. Ondan bahsedeceğiz. Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım. Estağfurullah. Yok hocam, herkes herkes bizden çok daha iyileri var. Siz onları takip edersiniz, dinlersiniz. Piyasada çok fazla var. <laughs> Sıkıntı yok. Daha güzel anlatanlar var. Olur öyle şeyler. Evet, haydi bakalım. Ağzımızı ayırmayalım. Sınavda soruları yapalım. Lütfen rica ediyorum sizlerden. Soru değiştirmeyin. Soruları bir kez okuyun. Kesinlikle yorum yapmayın. Kendi yorumunuzu katmayın. Ne istiyorsa soruda onu verin. Geriye dönüp soru değiştirmeyin. Yapmayın böyle şeyler. Evet, kurban olayım size. Yapmayın böyle şeyler. Bunlar çok önemli şeyler. İnşallah Allah nasip ederse. Evet. Evet, inşallah nedir? Ee, Allah nasip ederse sizler yapmayacaksınız. Yok hocam, iyisi mi iyisi demeyelim. Evet, ben sevmiyorum böyle şeyleri, yazmazsanız mutlu olurum. Evet. Mobbing zorbalık türü olur hocam. Siber zorbalık olur tabii ki. Evet. Haydi bakalım Selim Baba. Nedir? Hisse senetleri olacak. Ne olacak Selim? <laughs> Evet. İnşallah, inşallah ya, inşallah. İnşallah atanın, görevinize başlayın. Güzel güzel de başka şeyler istemiyoruz. Ne güzel önümüzdeki yıl milli eğitime atansanız. Evet. Şöyle görevinize başlasanız nasıl olur değil mi? Çok çok iyi olur. İnşallah tüm beklentimiz sizlerde. Başarılı olmanız. Kendi ayaklarınız üzerinde durmanız. Hadi bakalım. Mobbing siber zorbalık olur. Ne olacak hocam başka? Teknolojiyi kullanıyorsun zaten. Mobbing dediğin ne? Kurban olduğum. Canım öğretmenim. Evet.
Evet. Haydi bakalım. Kapattık yorumları. Evet. Selim beni öldürüyor. Selim güldürme beni, ders anlatacağım. Haydi bakalım, ağzımızı ayırmayalım, dersimize devam edelim. Size güzelce iletişimden bahsedeyim. Kafanızı karıştırmadan sade bir dille. Haydi bakalım. Evet. Siber saldırıya biz de çok uğruyoruz hocam, sıkıntı yok. Evet. Adam bir tanesi geliyor, sabote ediyor, gidiyor işte buradan. Bana pazarcı diyorlar. Hocam sen pazarcılık yaptın mı? Ne güzel ders anlatıyorsun bak, pazarda sattın mı? Öyle şeyler diyorlar. Bak biz de siber zorbalığa uğruyoruz. Haydi bakalım, yorumları kapattık. Evet. Can öğretmenim, kuzularım. Hadi bakalım, kahvenizi çayınızı karşınıza alın. İletişimden bahsedeceğiz, iletişimden. Bak şimdi, eskiden nedir? Eskiden çok eskiye gidersek, iki bin on yıllarına falan gidersek ne diyordu? Ben dili,sen dili, ego geliştirici dil, zedeleyici dil, etkin dinleme, edilgin dinleme. Bu kavramlar eskiden çok çıkıyormuş karşımıza. Ama yeni teknoloji nedir hocam? Zamanın geçmesiyle beraber yeni kavramlarımız nedir? Hocam şunlar. Ne diyor? Kendini açma, kendini katma, sempati, empati, kapı aralayıcı dil, özdeşim gibi kavramlar var hocam. Özdeşim gibi kavramlar var. Bunlar ne yapıyor hocam? Yeni olarak soru kalıpları olarak karşımıza geliyor. Bak iyi dinle. Hocam eskiden neler soruluyormuş şu. Ben dili,sen dili, ben dili,sen dili, ego geliştirici dil, zedeleyici dil, etkin dinleme, edilgin dinleme eskiden K P S S'de çok soru olarak geliyormuş. Şimdilerde ise kapı aralayıcı dil, kendini açma, kendini katma. Nedir hocam? Sempati, empati, özdeşim kurma. Bunlar ne yapıyor? İletişimde karşımıza ne yapıyor hocam? Şimdilerde daha çok geliyor. Bilginiz olsun. Biraz eskiyi yoklayalım mı? Yoklayalım. Dikkat, dikkat, dikkat. Ben dili,sen dili. Allah Allah. Nasıl oluyor ki? Ben şöyle öğretiyorum öğretmen adayına. Dikkat. Bakın ben dili,sen dilinde şöyle bileceğim. Ortada bir problem varsa, ortada bir sorun varsa, dikkat. Ortada bir problem varsa, problemi karşı tarafın üstüne atıyorsanız sen dili. Kendi üstünüze alınıyorsanız ben dili. Nasıl olacak lan bu? Bak şöyle olacak. Dikkat. Ortada bir problem var. Problemi karşı tarafın üstüne atarsanız sen dili. Çünkü sen dili iletişime kapalı demektir. Kapalı. Karşı tarafın üstüne atacağım. Nedir hocam? Ben dilinde ise ne yapıyor? Birey problemi kendi üstüne alıyor. Mesela ders çalışmayan bir öğrenciyi düşünün. Ders çalışmayan bir öğrenciyle annesi arasında geçen iletişime bakalım. Ne diyor hocam? Ders çalışmıyor. Bir problem var mı? Var. Annesi derse ki kızına, kızım niye ders çalışmıyorsun? Niye böyle yapıyorsun derse annesi sen dilini kullanmış olur. Sen dilini. Karşı tarafı eleştirdi. Ne yaptı hocam? Bak sorguladı. Hatta aşağı. Niye ders çalışmıyorsun? Neden dersini çalışmıyorsun? Neden böyle yapıyorsun dersen bu sen dilidir. Ama anne şöyle derse, kızım Nedir? Derslerini çalışmanı bekliyorum senin dersek mesela nedir? Derslerini, derslerini çalışmanı bekliyorum. Nedir? Derslerini çalışmamam beni üzüyor derse, beni üzüyor derse ben dilini kullanmış olur. Ben dili. Çünkü niye? Problemi ne yapıyor? Kadın kendi üstüne alıyor. Bak. Eğer bir problem varsa ortada karşı tarafın üstüne atıyorsanız sen dilidir. Sen dili iletişime kapalı bir dildir. Sen dilinde iletişim kurarken karşı tarafı nedir hocam? E, eleştirmek var, ne yapmak hocam? Onu sorgulamak var, onu aşağılamak vardır. Ben dili de ise karşı tarafı incitmeden, kırmadan, üzmeden konuşmak ve iletişim kurmak vardır. Anlaşıldı? Onun için buna ne yapacaksınız? Dikkat edeceksiniz. Dikkat! Sen dilinde karşı tarafı ne yaparsınız? Karşı tarafa atarsınız problemi. Nedir? Önümüzdeki yıl Milli Eğitim'e atandınız, görevinize başladınız ve derslerinize girdiniz diyelim. Ne yapıyorsun? Ders anlatıyorsun. Sınıfta öğrencine dersen ki neden yapamıyorsun dersen sen dilini kullanmış olursun. Ama ben senin başarılı olmanı bekliyorum. Nedir çalışıp yapmanı bekliyorum dersen ben dilini kullanmış olursun. Çünkü ben dilinde bir de ne vardır biliyor musunuz? Ben dilinde saydamlık vardır. Hümanist yaklaşımda konuştuk ya, saydamlık. Saydamlık, dürüst olmak, şeffaf olmak. Nedir hocam? Karşı tarafı incitmeden, kırmadan iletişim kurmak. Hocam Ö S Y M sormuyor bunlardan. Çok eskiden gelmiş, çok eskiden. Soru gelmiyor buradan, soru gelmiyor. Ego geliştirici değil, ego zedeleyici değil. Bunda da bilmeniz gereken şu. Ego geliştirici değil, ego zedeleyici değil. Hemen yanına ne yapıyorsun? Anahtar kelimeyi yazıyorsun. Dikkat! Ego geliştirici. Yalan söylerseniz ego geliştirici dil olur. Gerçekleri söylerseniz ego zedeleyici dil olur. Ama nasıl oluyor ki? Bak dikkat dikkat dikkat. Gerçekleri söylerseniz, gerçekleri söylerseniz ego ne yaparsınız? Bak nedir hocam? Nedir? Bak ne diyor? Ego geliştirici değil, ego zedeleyici değil. Yalan söylerseniz geliştirir, gerçek söylerseniz, gerçekleri söylerseniz zedelersiniz. Gerçekler zedeler ama yalan söylersen geliştirirsin. Ne diyor mesela? Mesela ne diyor? Bak iyi dinle. Nedir? Ablamız biraz tombalak. Ne diyor? Şişko. Şişko dersen, bak şişko dersen ne olur hocam? Gerçeği söylüyorsun. Evet şişko. Ne yapıyor hocam? Zedelemiş oluyorsun. Bak gerçeği söylediği için ego zedeleyicidir. Ama şöyle deseydim mesela, kız ne kadar toplu görünüyor ha. İyicene top bak. Toplu görünüyor ne lan? Topluluk mu lan bu? Evet. Abla nedir? Bayağı şişman işte. Toplu görünüyorsun. Balık etli dersen bak yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. O zaman ne oluyor hocam? Geliştirici dil oluyor. Yalan söylerseniz geliştirir, gerçekleri söylerseniz zedelersiniz. Mesela bana derseniz ki kel. Bak kel dersen bana, kel dersen bana ne olmuş olur?
Zedelemiş olursunuz. Zedelemiş, zedelemiş olursunuz. Ama ne de seyrek saçlı dersen, değil mi? Hocamın alnı geniş dersen, bu ne biçim alınsa gari, hocamın alnı geniş dersen o zaman nedir? Yalan söylemiş olursun. Biz buna geliştirici dil diyeceğiz. Adamın boyu bir doksan sekiz. Ne diyorsun? Sırık. Bakın sırık diyorsun. Sırık dersen ne oluyor biliyor musun? Bak sırık dersen ne oluyor hocam? Zedelemiş oluyorsun. Ama dersen ki selvi boylum dersen, selvi boylum dersen geliştirmiş oluyorsun. Arkadaşlar bakın iletişimde gerçekleri söylerseniz, gerçekleri söylerseniz geliştirirsiniz. Yalan söylersen ne olmuş hocam? Yalan söylersen ne yapmış oluyorum? Yalan söylersen nedir hocam? Evet, gerçekleri söylerseniz zedeler, yalan söylerseniz geliştirirsiniz. Dershanede de hep böyle oluyordu biliyor musun? Derse giriyorum, abla böyle geliyor karşıdan. Oo hocam bugün ne kadar güzel görünüyorsunuz dersen ne oluyor? Yürüyüşü değişiyor. Bak ne oldu hocam? Yalan söylüyorum tabii ki. Ama nedir? Gerçeği söylersen bak ne oluyor hocam? Yattığın gibi gelmişsin. Şu tipine bak hele dediğimde ne oluyor hocam? İşte burada nedir? Gerçeği söylersen zedeliyorsun. Yalan söylersen geliştirirsin. Gerçekleri söylersen ne yaparsın hocam? Zedelersin diyeceğiz. Ego geliştirici değil, ego zedeleyici değil. Çok böyle çok eski, iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin altı. Çok eskiden sorular gelmiş. Artık gelmiyor böyle sorular arkadaşlar. Bilginize. Etkin dinleme, edilgin dinleme. Nedir hocam? Psikolojik danışmanın danışanıyla iletişim kurarken geçtiği süreçte etkin dinleme, edilgin dinleme. Dikkat, dikkat, dikkat. Edilgin dinleme. Edilgin dinleme örneği yapayım. Sonra da etkin dinleme örneği yapayım. Bizim Ahmet ne yapıyor hocam? Morali bozuk, kız arkadaşıyla tartışmış, psikolojik danışmanın karşısına gidiyor. Ve ne yapıyor? Oturuyor, anlatıyor da anlatıyor. Anlatıyor da anlatıyor. Ya benim canım çok sıkıyor diyor, moralimi çok bozuyor diyor. Hep kendi istediği olsun istiyor diyor. Benim hiç fikirlerimi ne yapmıyor diyor, dikkate almıyor diyor. Ne yapacağız bilmiyorum diyor. Kavga ettik diyor. Adam psikolojik danışmana saatlerce anlatıyor, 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 anlatıyor. Danışman kafayı sallıyor. Aynen böyle kafayı sallıyor. Hı hı deyip geçiştiriyor. Kafayı sallıyor. Hı hı deyip geçiştiriyor. Bizim Ahmet bir saat anlatıyor. Parasını da veriyor. Psikolojik danışman sadece hı hı deyip başını sallayıp geçiştiriyor. İşte biz buna edilgin dinleme diyeceğiz. Ahmet sen ne ördün? Anlattın. Ahmet parayı verdikten sonra diyor ki lan oğlum ha duvara anlattım ha adam anlatsın diyor ya. Keşke diyor otobüs durağındaki teyzeye anlatsam daha iyiydi. Kurban olurum ben sana ne yaparım, kısmetleri bulurum derdi bana diyor. Hiç olmazsa diyor benimle diyor konuşurdu diyor. Dikkat bak, edilgin dinleme pasif dinlemedir. Nedir hocam?
Psikolojik danışman tepki vermiyor. Danışan derdini anlatıyor, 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 anlatıyor. Ama ne yapıyor hocam? Psikolojik danışman hı hı diyor ve sadece başını sallayıp ne yapıyor? Geçiştiriyor sevgili hocam. İşte biz buna ne diyoruz can öğretmenlerim? Biz buna ne diyoruz hocam? Nedir? Edilgen dinleme, edilgin dinleme diyoruz. Ama etkin dinleme de öyle değil. Etkin dinlemede psikolojik danışman olaya katılır, kendisinden örnekler verir. İşte biz buna da etkin dinleme diyoruz. Mesela ne yapıyor? Bizim Ahmet kredi kartları borçları olduğu için, bankalara borçları olduğu için biraz psikolojik sorunlar yaşıyor. Ve psikolojik danışmana gidiyor ve bunları anlatıyor. Diyor ki kredi kartlarım yine dolu diyor. Yani birini yatırıyorum, diğerini yatırmıyorum. Daha önce de böyle bir durum. Hemen psikolojik danışman diyor ki aynı şeyleri yaşayan çok fazla danışanım oldu diyor. Hatta ben de diyor bunları daha önce ne yapmıştım? Yaşamıştım diyor. Bak kendini açma. Kendisinden örnekler de veriyor mesela. Nedir? Daha önce ben de nedir? Böyle şeyler yaşamıştım diyor danışman ve probleme katılıyor. Birey nasıl hisseder kendini? Çok iyi hisseder. Bakın etkin dinlemede, aktif dinlemede psikolojik danışman danışanıyla iletişim kurarken olaya katılır. Kendisinden örnekler verir. Bunu hissettirir. Ama edilgin dinlemede pasif dinlemedir. Edilgin dinlemede, pasif dinlemede danışman ne yapıyor hocam? Hiçbir şekilde ne yapmıyor hocam? Tepki vermiyor. Hı hı diyor, başını sallayıp geçiştiriyor. Eskiden geliyordu eskiden. Yeni nesil sorularda, iletişimde, yeni nesil sorularda nasıl geliyor hocam soru? Ne diyor? Kapı aralayıcı dil. Ne diyor? Kendini açma, kendini katma, sempati, empati, özdeşim kurma gibi geliyor arkadaşlar iletişimde. Bunlar yeni nesil sorular. Kapı aralayıcı dil demek, aman kurban olayım yaz bir yere. Bireyi konuşması için cesaretlendirmek demektir. Cesaretlendirmek. Kapı aralayıcı dil demek, kapıyı yarım bırakmak demek, cesaretlendirmek demektir. Karşınızdaki insan konuşmaya cesaret edemiyordur. Sen onu konuşturacaksın. Nasıl konuşturacaksın? Açık uçlu sorular soracaksın. Açık uçlu sorular soracaksın. Açık uçlu sorular sorup ne yapacaksın? Karşı tarafı konuşturmaya çalışacaksın. Kapı aralayıcı dilde. Ö S Y M sormuş iki bin on iki ya da iki bin on üç yılında. Ne diyor hocam? Bir, bir tane danışan ne yapıyor? Bir kız öğrenci psikolojik danışmana derdini anlatıyor, anlatacak, anlatacak. Ama böyle geri çekiliyor. Biraz pasif kalıyor ve nedir? Konuşamıyor. Tam anlatacak, anlatamıyor. Anlatacak, anlatamıyor. Psikolojik danışman da ne diyor? Nedir? Bu konu hakkında neler hissediyorsun? Neler düşünüyorsun gibi açık uçlu sorular soruyor. Neler hissediyorsun? K P S S'de cevap buydu. Neler düşünüyorsun bu olayla alakalı diye. Ne yapıyor? Karşı tarafa atıyor zarfı.
İşte sen ne yapıyorsun? Kapıyı yarım bırakıyorsun. Çünkü kapı aralayıcı dilde birey ne yapamıyor hocam? Cesaretli değil. Problemi anlatamıyor, aktaramıyor. Ne yapıyor? Biraz çekiniyor. Bazen olur ya böyle konular, mesela insanlar ilişkilerini anlatmaktan ne yaparlar hocam? E, haz duymazlar, çekinirler mesela. Veya nedir? Problemini anlatamazsın. İşte nedir? Sen problemini rahat anlat diye psikolojik danışman ne yapacak? Zarf atacak. Kapıyı ne yapacak? Yarım bırakacak. Kapı aralayıcı dil, unutma, cesaretlendirmek, cesaretlendirmek, cesaretlendirmek. Bireyi konuşması için cesaretlendirmektir. Bunun için açık uçlu sorular sorulur. Açık uçlu sorular sorulur. Kapalı uçlu soru sorarsan zaten olay bitmiştir orada, olmaz. Ama açık uçlu sorular sorarsanız birey ne yapacaktır hocam? Kendini ifade etmeye başlayacaktır. Neler hissediyorsun soru kalıbı K P S S'de cevap olarak gelmişti. Neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun bu olay hakkında, bu konu hakkında diye açık uçlu bir soruyla karşı tarafı ne yaparız? Cesaretlendiririz. Dikkat! Kendini açma, kendini katma. İkisini bir anlatacağım. Dikkat! Kendini açma, kendini katma. Karışmıyor da benim psikopat öğretmen adayım karıştırıyor bazen. Dikkat! Kendini açma, kendini katma. Kendini açmada geçmişten kaynaklı. Hocam eğer psikolojik danışman geçmişinden nedir hocam? Geçmişinden örnekler veriyorsa kendini açma. Şimdiki zaman dilimi söz konusuysa kendini katma. Burada zaman durumu söz konusu. Geçmişe gidersek kendini açma. Aynı zaman diliminde söz konusuysa ne diyeceğiz? Kendini katma. Örnek vereyim mi? Dikkat, dikkat, dikkat. Psikolojik danışman ne yapıyor hocam? Nedir? Ergenlik dönemindeki öğrencilerinin mesela ne yapıyor? Konferans salonunda psikolojik danışman. Ne yapıyor hocam konferans salonunda? Ergenlik dönemindeki öğrencileri toplamış. Ne yapıyor hocam? Ergenlik dönemiyle alakalı bilgiler verecek. Ve diyor ki gençler, ben de sizin gibiyken, ben de sizin yaşınızdayken ne diyor hocam? Aşık olmuştum diyor. Öğretmenime aşık olmuştum diyor. Ama bu duyguların gelip geçici olduğunu anladım. Sonrasında diyor her şey normale döndü diyor. Dikkat, dikkat, dikkat. Psikolojik danışmanın ben de sizin gibiyken aşık olduydum demesi geçmişe gitmesidir. Biz buna kendini açma diyeceğiz. Kendini açma. Geçmişinden örnekler veriyorsa kendini açma. O an dilimi söz konusuysa, o anki zaman söz konusuysa kendini katma. Örneğe bak. Gelsin örnek. Aynen şöyle geliyor. Dikkat, dikkat, dikkat. Örneğimiz kimden verelim? Haydi kimden verelim örneği? Tabii ki Anıl'dan verelim. Anıl sosyal bilgiler öğretmeni. Anıl ne yapar? K P S S sınavına giriyor bu sene. Çok da inşallah Allah nazar, nazar değmesin. İnşallah güzel bir puan alıyor. Atanacak puan alıyor bizim oğlan. Ve tercihler için yanıma geliyor.
Tercihlerini yapıyoruz, tercihlerini yapıyoruz. Anıl'ın tercihlerini yapıyoruz. Dedim ki Anıl, bak dedim ya şuraya takılırsın dedim. Ya altıncı ya yedinci tercihe takılırsın oğlum. Aradan bir hafta geçti, sonuçlar açıklanmış. Bizim Anıl dediğim gibi Erzurum'a yedinci tercihi Erzurum'a atanıyor. Elinde atandığınız belgesiyle koştur koştur yanıma geliyor. Hocam dediğiniz gibi diyor, yedinci tercihim geldi ve atandım dediğinde benim verdiğim cevap Anıl'a şu. Diyorum ki başarılı olacağını, atanacağını biliyordum. Çok sevindim. Bu duruma çok sevindim dersem biz buna kendini katma diyoruz. Bu duruma atanacağını biliyordum, çok sevindim dersem kendini katma olur. Şöyle dersem bakın, böyle örnekte bu, bu örnekte şunu söylersem. Anıl, senin gibi çok öğrencim oldu. Oo, yıllar yıllar önce çok öğrencilerim geldi, atandırdım tercihleri dersem o zaman kendini açma yapmış olurum. Kendini açmada birey geçmişinden bahseder. Geçmişinden, geçmişinden, geçmişinden. Kendini katmada o anki zaman dilimi vardır arkadaşlar. O anki zaman dilimi, o anki zaman dilimi, o anki zaman dilimi var. Anlaşıldı. Bir de şunları konuşalım mı beraber? Dikkat, bakın arkadaşlar. Ne diyor? Sempati, sempati, empati ve özdeşim kurma. Bu üçü de ne yapabilir hocam? İletişimde karşımıza gelebilir. Özellikle empati, sempati ve nedir hocam? Özdeşim kurma, empati gelebilir. Hocam bakın nedir? Rehberlikte bu kesinlikle nedir? E ne diyor? Yukarıda verilenlerden hangisinde diyor mesela? Nedir? Nedir? Psikolojik danışman empatik bir dil. Rehber öğretmen empatik bir dil kullanmıştır diyor. Empatik. Empati bir başkasının yerine geçip onun yerinden düşünmektir diye konuşmadık mı? Konuştuk. Haydi güzel bir örnek yapayım beraber. Güzel bir örnek yapalım arkadaşlar ve ne yapalım? Bu örneğimizde ne yapalım? Size öğretelim. Dikkat! Herkes arkasına yaslansın. Film gibi izlesin mi? İzlesin. Şimdi bir örnek yapacağım ve örnekte üç tane kavramı aradan çıkaracağız. Anlaşıldı? Örneğe gel. Lise son sınıfa giden Behlül adında bir öğrencimiz var. Behlül adında bir öğrencimiz var. Lise son sınıfa gidiyor. Oğlanın adı ne? Behlül, Behlül. Kız arkadaşının adı ne? Bihter. Oh! Behlül'le Bihter o gün okulda acayip bir şekilde kavga ederler. Birbirlerine giriyorlar. Allah! Bir kavga ediyorlar ki aklınız durur. Behlül'le Bihter okulda birbirlerine giriyorlar ve ne yapıyorlar? Çok şiddetli bir kavga geçiyor aralarında. Bizim Behlül sinirli bir şekilde ne yapıyor hocam? Çantasını alıyor, okuldan eve koştur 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 geliyor. Eve geldiğinde kapıyı tekmeliyor. Don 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 kapıyı tekmeliyor. Bu ara anne şaşırıyor. Ya bizim evimizi kimse böyle çalmazdı diyor ya. Kapıya vuran kim acaba diyor. Anne kapıyı açıyor.
Anne kapıyı açar açmaz Behlül içeriye, Behlül içeriye sinirli bir şekilde giriyor. Çantasını dan diye ne yapıyor hocam? Duvara çarpıyor. Odasına gidiyor. Odanın kapısını dan diye kapatıyor. Anne neye uğradığını şaşırıyor. Lan kapıdan geldi gitti vurdu vurdu attı, ne oldu? Annesi şöyle diyor. Ya ben oğlumu diyor hiç böyle görmemiştim diyor. Behlül'ü hiç böyle görmemiştim diyor. Acaba yanına gitsem konuşsam mı, birazcık sakinleşmesini mi beklersem de, beklesem derken anne kendisini Behlül'ün odasının kapısının önünde buluyor. Ve ne yapıyor hocam? Kapının önünde bekliyor. Kapıyı böyle vuruyor. Behlül, ses yok. Behlül, ses yok. İşte ses gelmemesi aslında istemiyorum yan cebime koy, değil mi hocam? Nedir? Anne kapıyı yavaşça açıyor. Oğluşum deyince Behlül'ün yatağın üstünde oturduğunu fark ediyor. Hemen anne yanına oturuyor. Oğluşum, oğlum, oğlum diyor. Ne oldu ya? Ne oldu diyor ya. Seni diyor hiç böyle görmemiştim diyor. Neden bu kadar çok sinirlendin? Seni hiç böyle görmemiştim deyince Behlül diyor ki anneciğim Bihter'le kavga ettim. Evet, Bihter'le kavga ettik diyor ya. Beni yine aldattı. Beni yine aldattı diyor. Haydi birbirlerine girmişler, onu anlatıyor. Kavga ettik diyor okulun ortasında diyor. Çok şiddetli birbirimize girdik diyor. Annesi de Behlül'e aynen şöyle diyor. Oğluşum şu an sen Bihter'e çok kızgınsın. Dikkat dikkat dikkat. Annenin Behlül'e şu anda Bihter'e çok kızgınsın demesi empatiyle açıklanır. Empati bir başkasının yerine geçip onun yerinden düşünmektir. Ne diyor? Bihter'e çok kızgınsın. Bihter'e çok kızgınsın derse empati kurmuş olacak. Empati. Bu arada bu konuşmalar yapılırken bizim Behlül çok sinirleniyor. Sinirinden oturup ağlıyor. Oturup ağlıyor. Annesi dayanabilir mi cücüğüm diye. Annesi de yanına oturup o da ağlıyor. Behlül ağlıyor, annesi de ağlıyor. Behlül ağlıyor, annesi de ağlıyor. Behlül ağlıyor, annesi de ağlıyor ya. Biz buna sempati diyoruz. Sempati. Sempatide duygudaş olmak vardır. Duygudaş olmak, taraf olmak. Ağlıyorsa ağlarsın, gülüyorsa gülersin, seviniyorsa seviniyorsun, kızarsa kızıyorsun. İşte biz buna sempati diyoruz. Annesi Behlül ağlıyor, ne yapıyor hocam sinirden? Anne de yanında ağlıyor, cücüğüm benim diyor, cücüğüm diye ağlıyorlar. Ardından ağlamaları durulduktan sonra anne Behlül'e şöyle diyor. Oğluşum peki ne yaptın diyor. Anneciğim diyor Bihter'i terk ettim diyor. Annesi diyor ki ben de olsam ben de terk ederdim. Ben de olsam ben de terk ederdim derse biz buna özdeşim kurma diyeceğiz. Bakın dikkat dikkat dikkat. Empati. Ne diyor? Bihter'e çok kızgınsın. Empati kurdu. Oğlu ağlıyor, o da ağladı. Sempati. Ne yaptın peki diyor? Terk ettim. Ben de olsam ben de terk ederdim dersen o zaman ne olacak hocam? Özdeşim kurma olacak. Şimdi dikkat dikkat dikkat. Aynı duyguları yaşıyorsan sempati.
Yaptığı davranışın aynısını yapıyorsan özdeşim kurma diyeceğiz. Dikkat! Aynı bak ne diyor? Ne yaptın oğlum diyor. Terk ettim anneciğim diyor. Ben de olsam ben de terk ederdim diyor. Ben de olsam ben de terk ederdim diyor. İşte biz buna özdeşim kurma diyeceğiz. Hocam dikkat. Sempatide duygudaş olma, taraf olma var. Ağlıyorsa ağlarsın, gülüyorsa gülersin, seviniyorsa sevinirsin, kızıyorsa kızarsın. Onun yanında olmak. Sempati duygudaş olmaktır. Empati bir başkasının yerine geçip onun yerinden düşünmektir. Örneğimizde annenin oğluşum Bihter'e çok kızgınsın demesi empati kurmasıydı. Oğlu ağlayınca annesinin de ağlaması sempatiydi. Ama nedir sonunda? Ne yaptın oğluşum? Vurdum çantayı, vurdum kapıyı, terk ettim anneciğim. Ben de olsam ben de terk ederdim. Ben de olsam ben de terk ederdim derse ne olacak sevgili arkadaşlar? Cevabımız özdeşim kurma olacak. Değil mi hocam? Evet. Duygudaş olma, taraf olma, sempati. Aynı davranışları bir kere şunu bilin. Bak onun yerine geçip onun yerinde, onun yerine geçiyorsan empati. Aynı duyguları yaşıyorsan sempati. Aynı davranışları yapıyorsan, aynı davranışları yapıyorsan özdeşim kurma. Anlaşıldı? Arkadaşlar biri burada kişisel rehberlik buraya kadardı. Burayı anlattım. Bireyi beni iyi dinleyin, bir yere kaçmayın. Bireyi tanıma teknikleri var. Bireyi tanıma teknikleri birazcık uzun. Onu e, herhalde biraz da özel eğitim anlatacağım. Birazcık, çok fazla değil. Çünkü Ö S Y M ayrıntı sormuyor özel eğitimle alakalı. Yorum soruyor genellikle. Bir tane soru geliyor son dört yılda beş yılda. O da yorum sorusu geliyor hocam. Bilgi sormuyor. Özel eğitimden bahsederiz biraz. Birey tanıma teknikleri var. Onlara giriş yapmam lazım ama yarım kalır şimdi. Hocam iki tane canlı yayın yaparsam, iki canlı yap- yayın yaparsak rehberlikte birey tanıma tekniklerini anlatırım. Bir de böyle kağıt kullanmam gereken yerler olacak. Sosyometri, kimdir bu, kime göre ben neyim, işte başarı yetenek grafiği falan var, onlar var. Önemli olan mesela şey var, kaçırmayın hiç. Derecelenme ölçekleri var. Mantık hatası, genelleme hatası, kişisel yanlılık hatası gibi. Onları anlatacağım. Hocam iki canlı yayın yaparsam rehberliği bitiririm. İki canlı yayın yaparsam bir canlı yayın mı ya? Bakayım dur. Gestalt var, bilgi işleme kuramı var. Belki birazcık uzatabilirsem öğrenmeyi bitiririm. Gelişim psikolojisinde de anne baba tutumlarıyla bemin cinsiyet rolleri kardı. Bir kırk dakikada oradan ders anlatırsam Allah nasip ederse inşallah en kısa sürede üç günde, dört günde, beş günde, yani sınav gelmeden tabii ki son hafta, yani bu hafta inşallah Allah nasip ederse derslerinizi bitiririm. Bunu böyle hesaplıyorum. İnşallah bu böyle olacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Moralinizi kesinlikle bozmayın. Canınızı sıkmayın. Deneme sınavlarında bazen zor deneme sınavları gelir. Yani zor sorular gelebilir. Hiç sıkıntı etmeyin. Bu sizin potansiyelinizi yansıtmaz. Bakın son üç yılın, son üç yılın Ö S Y M'nin sorularını ben çözeceğim sizlere. Eğitim sorularını hazırladım son üç yılın, onları da güzelce analiz edip onları da çözeceğim. Ama sizlerin de analiz etmenizi istiyorum. Ben size önemli olan noktaları göstereceğim. Sınavda nelerle karşılaşacaksınız? Soru komisyonu nasıl soracak? Sizler nasıl malaklık yapacaksınız? Nasıl hata yapacaksınız? Onları göstereceğim. İnşallah sınavda hata yapmayacağız. Anlaşıldı?
Sevgili arkadaşlar, konu bütünlüğü için dersimi burada bitiriyorum. Konu bütünlüğü için. Şimdi birey tanıma tekniklerine girsem yarım kalacak zaten. Onun için birey tanıma teknikleri çok uzun. iki saat yani iki defa canlı yayın yaparsam ancak böyle ne yaparız, bitiririz. Rehberliği de özel eğitimle beraber bitirmiş oluruz. Anlaşıldı? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum. Lütfen ne olursunuz derslerinizi güzelce, çok fazla soru çözün. Çok fazla soru çözün. Ne ildiği belirsiz yayınları çözmeyin. Deneme sınavları olursa soru bankaları değil de Türkiye genel deneme sınavları çözerseniz çok daha etkili olur diyorum ben. Zamanımızı böyle geçirirsek daha etkili olacak diyorum. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar diliyorum. Sizler seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın.